Çerkezköy'ün yatırıma ihtiyacı, otopark gibi işte bir sürü altyapı, üst yapı, bir sürü eksiği varken Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin kent lokantası ve halk ekmek satış noktası gibi yatırımlar yapmasını doğru buluyor musunuz? Halihazırda Çerkezköy Belediyesi zaten bununla ilgilenirken mükerrer olması size göre doğru mu Sayın Başkanım? Daha öncelikli eksikleri Büyükşehir'den beklediğiniz yatırımlar yok mu? Sağ olun.
Şöyle anlatayım. Bir defa yapılan her yatırımın Çerkezköy'e faydası var. Yani doğru mudur, yanlış mıdır? Öncelikler safhasını konuşursak onu bilemem. Onlar kendi değerlendirmeleri. Çerkezköy Belediyesi şu anda Büyükşehir Belediyesi'nden taleplerini ve isteklerini özellikle altyapı noktasında yazılı olarak ifade etti. Yani söz uçar, yazı kalır, kurumlar arası bir hafızadır. Biz tarih tarih şu anda Büyükşehir Belediyesi'nden ısrarlı ve net bir şekilde altyapı yatırımlarının harekete geçmesini bekliyoruz. Çünkü bugün Çerkezköy'ün işte biraz önce konuştuğumuz temel sorunlarından bir tanesi trafik, ulaşım, çıkın sokağa sorun, trafik, ulaşım ve su kesintileri. Şimdi biz TESKİ'ye, Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi Su Kanalizasyon İdaresi'ne fiili çok fazla görüşme şansımız yok. Yani görüştükçe ifade ediyoruz da bunlar havada kalmasın diye yazarak ifade ediyoruz kendimizi. Diyoruz ki Kızılpınar'da şu anda bir hızlıca bir 2023 yılının başında, 2022 yılının sonunda İller Bankası tarafından projelendirmesi için kaynak aktarılan, proje kaynağı aktarılan alanla ilgili elde avuçta bir proje var şu anda İller Bankası tarafından gönderilmiş, bedeli gönderildi, ele proje geldi. Bunun ihaleye çıkma zamanını bekliyoruz. İki, Fevzi Paşa Mahallesi ve Gazi Osman Paşa Mahallesi başta olmak üzere çok sıkıntıda olan, arkasına istasyon ekleyebiliriz, bağlı ekleyebiliriz. Buralarla ilgili bir asbest boruların değişeceği bir projenin kısmi ya da tamamı bilemiyorum. Ne kadarıysa, planlamalar her neyse buna dair cevaplar bekliyoruz. Buna dair beklediğimiz cevapların iki tane penceresi var. Birinci penceresi tabii ki vatandaş nezdinde bu alanlarla ilgili sıkıntının her gün artık boyumuzu aşarcasına gelmiş olması. İkincisi, bir de Çerkezköy Belediyesi bir planlama yapmaya çalışıyor. Bir yol programı yapmaya çalışıyor. Altyapı olacak mı olmayacak mı? Yol yapalım mı yapmayalım mı? Yani bugün altyapı programında var olan alanlarla ilgili asfaltlama çalışması yapmak Doğru değil. Plansız bir iş. Dolayısıyla verilen para milletin parası. Bugün yapılanı yarın kazma ihtimalini görmek doğru bir işlem değil. Dolayısıyla bu çerçevede bir cevap bekliyoruz. Mayıs ayı geldi. Genel kurulumuz geldi. Siz de genel kurulu üyesisiniz. Burada 4-5 arkadaşımla beraber ben de üyeyim. Şimdi burada 7 kişiyiz pardon. Bu meclisin 7 üyesi TESKİ'nin genel kurulu üyesi aynı zamanda. Şimdi biz bu ay şu an hala ne yaşıyoruz? Şu an hala TESKİ'nin su patlakları, su patlak tamirleri, süresi sıkıntısı, sürekli patlayan bir hat var. Patlayan hatta mı yanalım? Üzerini kapatamadığımız yamalara mı yanalım? Şu an TESKİ Genel Müdürü Kasım ayı Genel Kurulu evvelinde Çerkezköy'de ve Tekirdağ'da böyle bir sorun kalmayacak diye ifadede bulunmuştu. Bak buradan cesaretle söyleyebiliyorum. Değişen hiçbir şey yok. Çerkezköy'de hala maalesef 300'ün üzerinde üzeri yapılmamış su patlağı onarılmış ancak üzerinde yapılmamış çukurlar var. Şimdi bu bir problem. Ben bu problemleri söylemekten imtina etmiyorum. Herhangi bu sorun çözülecek dendi. Mayıs Genel Kurulu geldi. Bu sorun çözülmedi. Bir an evvel en azından bu altyapı problemleri olacaksa, altyapı boruları değişecekse inşallah bir an evvel biz de cevabını alırız. Ona göre programlama yaparız. Millete de bir şey söylemek durumunda kalırız. Bu bir. İkincisi, şu anda bildiğimiz kadarıyla bir elde proje var. Bu projede basınç düşürücü bir sistem kurarak kısmi altyapı değişiklikleri yapılarak bir ihaleye çıkma hazırlığı var. Bildiğimiz bu. Elimize şey de geldi, bir proje taslağı da geldi. Şimdi bu yapılacak, bu bir yatırım. Önümüzdeki aylarda ya da ihale edildi ya edildi ya teslim edildi bilmiyorum o safhalarda. Yani bir kazı görünüyor. Ancak bu bizim bugün konuştuğumuz, daha doğrusu Çerkezköy'ün konuştuğu bu altyapıya arzulanan yatırım arzusunu karşılayacak mı? Onun cevabını bilmiyoruz. Çünkü bir basınç düşürerek boruların yüksek basınçtan aşağı basınca düşürerek su patlaklarını engellemeye yönelik bir yatırım var. Kısmen de değişiklik var içinde. Yani atıyorum 100 liralık bir işse, kabaca söylüyorum, bilmeden de söylemeyeyim, 50 liralık bir yatırımı altyapı değişimi, diğer 50'liği de bu hatlarla basıncı düşüren bir sistem diye bir ihale var. Umut ediyoruz en azından bu su patlaklarının önüne geçecek bir hamle olur. Bunu biliyorum. Bunun dışında Kızılpınar, Fevzi Paşa ve Gazi Osman Paşa'da kısmi işler var. Ama diğer alanlarla ilgili herhangi bir hazırlık yok. Bu yapılan işle Çerkezköy'deki su patlakları belli bir seviyeye düşecek diye bir beklenti var. Kızılpınar'ın Beklentisi var. Dolayısıyla özetle şunu söylemiş olayım. Büyükşehir'in Çerkezköy ile ilgili en büyük beklentisi, en temel beklentisi TESKİ'nin çalışması. TESKİ'nin şu anda herkesin gözünde gördüğü, benim de gördüğüm olan aksamalarını bir an evvel düzeltmesi. Beklentimiz budur. Yatırımlarını bir an evvel ne kadar yapılacaksa buna dair bir paylaşımda bulunulmasıdır ki ona göre planlama yapılsın. Yani durum bu. Tabii ki yeterli midir derseniz anlattıklarınızda işte bizim bir halk ekmek fabrikamız var. Çerkezköy'deki büfe sayımız 16 mıydı? 16 tane Çerkezköy'ün çeşitli mahallelerinde çok da iyi işlem yapan, vatandaştan da ciddi karşılık bulduğumuz bir yer var. Zannediyorum Kızılpınar'da pazar yerinin arkasında daha evvel bizim büfe koymayı planladığımız ancak oradan gelen esnaf, fırıncı esnaflar arkadaşların rahatsızlığı nedeniyle başka tarafa kaydırdığımız yine Terzi Caddesi, İstiklal Caddesi'nin kesimdeki noktaya taşıdığımız bir alan var. Keza Kızılpınar'daki noktamız 1, 2, 3, 4. 4 noktada bu satışı yapıyoruz. Sanıyorum bir büfe koymuşlar. Vatandaşın inşallah lehinedir, işine gelir. Bir itirazımız yok. Buna bir itiraz etme şansımız da yok. Kendi sorumlulukları ama bu böyle bir hizmet Çerkezköy'de var. Halket 2 şubesiyle Çerkezköy'de hizmet veriyor. Çok da ciddi bir karşılık buldu. Yeni yapılana neden yapıldın? Buna eleştirecek şansımız yok. Doğrudur. Kendi takdirleridir. İnşallah vatandaştan da karşılık bulur. Tabii ki beklentilerimiz daha yüksek. Bunu söylemek durumundayız.